Herkese merhaba, ben Şenol. Terratech'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki felaketten sonra ben sevi az geri aldım haliyle. Kurtarırı yoktu yani. Eski aracımın üzerine 2 saat civarı, 1 saat 39 dakika oynadım. Aracı bu hale getirdim. Bir boy büyüttüm. Ekstra biraz dekor mekor bir şeyler de koydum. Ekstra silahlar vesaireler koydum. Önüne şunları koydum. Taşları kırmak gerekiyor. 200 tane bile taş kır... Kaç tane görev verdi o? Manyak. Bakayım. 163 <laughs> yapmışım. 200 tane verdi. Camış. Öyle yani. Baya baya bir şey verdi. Neyse. Göstermem gereken şu silahları falan yeni koydum galiba, değil mi? Aynen. Yandan taramalı falan. Arka tarafı böyle roket dedim. Toplayıcım burada. He, asıl olay bu. Buraya bu toplayıcıyı koydum. Üstünde tutan. Buraya da satıcıyı koydum abi. Giderken malzemeleri toparlıyorum. Burası dolduğu zaman çakıyorum. Pışt. Buradan başlıyor satmaya. Pıtır pıtır. Değiştirmeden haliyle değiştirsek, craft etsek daha fazla eder. Doğal olarak. Ama şu anlık öyle aman aman base'e girmek istemiyorum abi. İlk başta şunları bir doldurayım ya. Allah ne verirse şunları derken şu an görmüyorsunuz tabi. Söyleyeyim, GSO 4. levelin %65'i 70 civarı dolu herhalde. Zaten şey full sarı olan. Onun dışında isimleri neydi lan bunlar? <laughs> Bakayım. Şu Venture 2 level ortalarında, öbürü de 3 level başında. Şeye doğru düzgün bakmadım. Teknoloji. Bir levelin sonuna doğru da gelmiş ya maşallah. O biraz sinir bozucu. Burada niye olaya girdim? Baktım burada abiler var. Aa, burada görev şeyi vardı lan. Yok oldu lan eleman. Ha, işaretlemem gerekiyor galiba onu ya. Hangisiydi o? Şu mudur? Bu mudur? Bu mudur? Bu mudur? Ulan burada bu galiba. Budur. Gangland. Böyle değişik değişik gruplar saldırmaya başladı artık. Ufak ufak bir sürü olan geldi GSO'dan. Bayağı çete olarak dolaşıyorlar abi artık. Yani tek dolaşan yok. Adamlar işi çözmüş. Şuradaki bana rahatsızlık verir mi? 2 dakika bakmayınca çizebiliyorlar. Çok sıkıntılı durumlar olabiliyor. Baya baya 2 saniye telefona takıldım. Instagram. Bu ara sardım Instagram'a. Instagram'a takıldım. Instagram'ım var bu arada. Videonun altında linki var. Tam YouTube'çu oldum bak. Bilmem kaç yıl sonra jeton düşmeye başladı. Nereye gitti lan? Aa, piçe bak kaçıyor. Vay. Oğlum kasıyor lan bu. Sinek Allah aşkına git. Yayında da darladın. Oğlum sinek git. Adamlar dövüyor. Zaten Allah. Oo, bayağı dayak yiyorum şu anda yalnız ha. Piçe bak ya. Booty. Ne yapıyorsun abi? O zaman bam.
Sen bir şöyle bir dur bir. Senin bir motorunu bir alalım senin. Hop şöyle bir döneyim ben. Bam! Olmadı mı? Piçe bak. Şöyle döneyim. Bam! Ulan tutturamadım bir türlü be. Neyse onu aldım ama onun motoru gitti. Onun motoru gitti. Geçeceksin o işi. Motorun gitti kanki. Sen benimsin. Benimsin. Aynen. Aa hala uçuyor lan şerefsiz. Vay namussuz. Şu arkadaşı koruyacak mıyız? Dövecek miyiz? Döveceğiz galiba ya. Aynen böyle. Tam ölmedi. Oo taramalı ikiz. 332 experience. <laughs> Geze. Bunu da level 2 yaptık. Hayırlı olsun efendim. Devam et. Merhaba. Bir de oraya alet edevat düştü bayağı bir. Bu arada döneni taktım zaten buna. Bunu bayağı adam ettim ya. 3 tekerlekte ekstra baloncuklar falan baksana. Savunmalara falan. Her yere full savunma. Ufak bir dağıldı da bir bugünkü action'ımda. Üzerine biraz daha yüklendim yani. Toparla bakayım. Ben bunların alayını Nevale'yi toparlayayım o zaman. İlginç action'lar olacak. Ama çoğunlukla combat üzerine olacak bu bölüm. Onu peşi peşi söyleyeyim. Base yapmam gerekiyor biliyorum. Ama base yapmadan önce alayını kasmak istiyorum. Alayını kayıt dışı kasayım dedim de çok uzun sürüyor abi. Baya baya vakit alıyor yani. Şu şey mekanlarından, kırmızı mekanlardan çok acayip şeyler çıkmaya... Aa pervane. Helikopter yapacağız. Çok acayip şeyler çıkmaya başladı. Ananınki. Geldi mi? Oğlum yürü yürü. Orada şimdi götün dönük ona yakalanma. Çok acayip şeyler çıkmaya başladı. Abiler acıtabiliyor yani. Ciddi ciddi önüm önü dağıtıyor. Hoş bunun aynı şeyi yapacağını bak şimdi. Uzaktan ne kadar uzaktan. Oha o da sıktı. Oha! Oha! Biz de uzaktan vurabiliyoruz diye artist yapıyordum ben ama şu anda sen sıçtın abi. Uzaktan vurabiliyorum ben. Of 1400 experience neymiş lan? Neye veriyorsun 1400 ayıptır söylemesi? O full. Full artı full o yani. Bunun neyine vereceğim 1400'ü? Şöyle döneyim o tarafa doğru. Rahat rahat çeksin. 1400'ü neye verdin ki sen şimdi? O zaten full. Her türlü veriyor galiba. Başkasına kaysa bari. Dağıtsa öbürlerine. Güzel olurdu. Ya da GSO'ya verse. GSO eninde sonunda full. Hoş 1400 de bir şey değil. GSO'ya şu anda 38.150 toplamam gerekiyor. İstenilen rakam o yani. Maşallah. Tabi asıl mekana gelmeden olmaz. Bunu özellikle salmıştım, yapmamıştım. Namussuzu. Belli ki şuradan bir yerden, evet gördüm. Buradan bir yerden bir kestirmesi var onun. İki yol falan filan diyordu. Hey shut up VP. Buradan gidersen biraz işte kapışacaksın herhalde değil mi? Selamünaleyküm, elemanları yolla. Var mı daha gelen?
Hayret yok mu lan? Hayret ben de gelir dedim ama. Neyse şunların da satışını da yapayım arada. Ha gayret. Öndeki matkap uçları biraz zorluyor ama taşlar da bayağı işe yarıyor ya. Uzun olduğu için normalde şuradan kesiliyor. Yarısı kadar gözüküyor. Rahat gidiyordum. İyidir iyidir böyle. Gayet iyidir. Taşlar önemli yani. Bayağı bayağı önemli. Al abi böyle pıtır pıtır satıyorsun. Önünde büyük şey var. Gayet iş görüyor. Yanına ekstra falan da koydum. Ondan ona aktarmıyor abi. Sadece üstündekini. Yol koyabilirim diye düşündüm de onu da koyayım derken fabrikaya da fabrikatör de koyayım. Öbürünü de koyayım derken iyice büyüyecek. Bu boyut bence gayet yeterli ve para kasmaya çalışmıyorum bile hiç. Sıfır. Sadece ve sadece görev peşine gidiyorum. Görevin yanında bu topladıklarımda en fazla biraz ekstra duruyorum. Satsın diye. Hepsi o. Mesela şu an durmayacağım bile. Gerek yok. Çıkalım şunun yanına. Ha gayret. Aracımız bir tık büyük mü geliyor buraya? Sanki. Aracı değiştirip yanına da gidebilirim de bir kombat mombat olursa yalan olmayalım. Yoksa var başka araçlarım. Bunu kesinlikle şey yapmayacağım ya. Kaldırmayacağım bu arkadaşı hiç. Oo. Ey, ey. Bununla mı gideceğim illa? Galiba. Şöyle yaparsam ne olur? Düşebilirim. Tırsıyorum çünkü biliyorsunuz mu? Biraz acayip bir yerdeyiz şu anda. B'ye bastığım zaman tab otomatik mi açılıyor? Aynen. Buna çünkü sığmıyoruz biz şu anda. Bilmem fark ettiniz mi? Lastikler yandan yandan düşecek. Kıçımızdaki çarpacak. Mesela bunun gibi. Hayır hayır hayır. Ama ortadaki sürüş mekanını ortaladığımız sürece sıkıntı yok. Şöyle biraz daha git. Şuradan biri geçişim zor be. Wimpy, ben geldim. Merhaba. Şöyle bir düzelteyim. Ciddi misin ya? Neye ateş ediyorum ben? Ha, ona ateş ediyorsun. Olur. Niyeyse. Hiçbir fikrim yok. Ona hedef almış durumdayım. Ama bir şey yapamıyorum herife. Yanlış bir şey mi yapıyorum? O benden abi. Şu kırmızıya vurmam lazım. Şükür. Nasıl olduysa. Ne biçim ateş ediyorsun lan? Az önce saldırmadı çünkü. Oraya kilitlenince ben de ona sıktım. Ne bileyim. İyi misin kardeşim? Her şey yolunda mı?
Aşağıda var bir şeyler. Bir şey olmaz onlardan ya. Ne o? Wimpy. Can you please give me a booster? Booster mı? Elemana booster. Booster. Hangisi sizin booster? Şu olur mu? Aa, yanlış oldu. Bu ne oğlum? Bunu nereden buldum? Lan bir dur. Adam booster istiyor ya. Onun yakıt şeyini mi aldım ben? Galiba. Dur bir sakin ol. Bir vereceğim ya. Allah Allah. Booster da booster. Abi Slim booster işte bu. Şu değil mi? Canım güzel kardeşim. Çeviriyorum, olmuyor. Bu değil o zaman. Hocam başka booster'ınız yok sizin. Yani cins misin nesin? Senin booster'ın bu işte. Ama koyulmuyor. Neden koyulmuyor? Şöyle bir koyayım, bir tamir ediliyor mu? Bazen abi bunu istiyorsun. Allah'ın cezası. Aynı şey. Ne fark ediyor? Sakin ol, sakin ol. Yok bir şey. Sen daha lazım mı? What a nightmare. Görüşürüz, kendine iyi bak. Yere booster koymuş. Ne bileyim ben. Kahin miyim? Nereden göreceğim bunu? Abi ekran başında görüp de kafayı yiyenler. Kusura bakmayın. Tamam mısın? Hala aşağıda düşmanlarım var. Aha. Lan daha önce söylesene. Uuu. Aa, büyük lastik. Severim. Büyük lastik iyidir abi. Büyük lastik iyidir, güzeldir. Neyse, bunu böyle mal gibi oradan uçmuyorsun. En azından bu araçta yok olmuyorsun. Veyahut da daha büyük araçta. Götüm götüm şuradan giriyorsun. Hala bir kombat peşinde bunlar. Alırım alırım, onları da alırım şimdi. Buradan bir götüm götüm kayayım da ben yine. Veyahut da aşağı insem nasıl olur? Şununla ama. Şununla şuradan doğru aşağı inebilirim. Bunda düşmüyor. Bunda düşme diye bir şey yok. Geldim geldim canım benim, geldim. Az sakin. Aha. Bana mı vurdu lan o? Oo, merhaba. Tamam, yeterli. Bunların malzemeleri de toparlayacağım. Burayı toparlar giderim ben. Hadi bakalım nasıl bir bela gelecek. O arada ben satışlarımı yapayım. Doluyorum doluyorum satıyorum. Doluyorum doluyorum satıyorum. Zaten görevleri yaptıkça da akıyoruz maşallah. Ya işte ben bunu normalde yayın kayıt dışı da kasarım ama hem eğlenceli kısımları atlamak istemiyorum kayıt için. Hem de bayağı bir vakit alıyor. De maşallah ya. Bugün herhalde 200 bini bulacağım gibi görevlerden falan. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam geldin mi? Merhaba, hoş geldin. Taşak geçiyorsun.
Pardon vallahi <laughs> böyle bir şey beklemiyordum yani. O da bana bir şeyler vurdu. Öyle çok da boş değildi. Galiba. Sanımca emin değilim. Şunlar oturdu mu fena ya. O lazerler var ya. Görüyor musun? Şu arkadaşlar biraz can yakıyor. Top tarıtı. Kaç tane var ondan? Bir dakika, o mu? Ne koyuyor ya ona? Ha, şu lazerler de fena koyuyor. Hepsi koyuyor baba. Hepsi koyuyor. Acı acı koyuyor yani. Gelen ölüyor. Ping. Bunu da böyle koyuyorsun. Yarış yerine geldiğin zaman seni seçtim Pikachu misali. Bu muhtemelen neyin görevi? Trial. Tamam, seni ufaklıkla yapayım ya. Tahmin ediyorum yoldan. Öbürünü çünkü illaki şu uçanla yapman gerekiyor. Deploy. Hoppa. Bu baya baya teknolojik bir olay ya. Bip bip. Önü burası mı lan? Önün arkasını karıştırdım valla. Dön oğlum. Mi mi. Bakayım. Budur. Roketi de var değil mi onun arkasında? Yes. Hayır hayır hayır. Kırmızıdan çıktığın zaman olay bitiyor. Ne kadar boyunca gidiyor la bu? Sakin. Ya Terratech'te yarış. Tahmin ediyorum rahat bitiririz ya. Ha, orası mı? Kırmızıdan çıkmadığım sürece. Ben geldim. Tamirlik bir şeyimiz var mı? Sanmıyorum. Merhaba. Buyurun. Şunu da alıyorsun. Bitti gitti. Şöyle geliyorsun. Bunu çıkartıyor. Hop. Tamam. Ah, levelleri ama hala çok yavaş gidiyor ya. Bir tane görev kaldı. Diğer görevleri gidip kapmam lazım. 200 kayı bile bitirdim yani. Ya buradaki elemana gitmeyeyim dedim. Solumda görev yeri var. Bu son göreve geldim resmen ya. Son görev derken daha görevleri var canım. Yani bitmiş değil muhtemelen. Allah bilir daha ne kadar gider. Ondan da emin değilim ha. Bunun görevler bitiyor mu ya? Artı soru sormuşken bundan daha hızlı satıcıların farkı var mı? Malzeme satıyorum ya ben şimdi bunda. Satıcıların bir farkı var mı? O da bir önemli bilgi. Burası nedir ya? Ben oraya nasıl gireyim oğlum? Eşek kadar aracım var benim. Ya eşek kadar da değil aslında. Daha büyüklerini de yapmıştım var ama. Yine de biraz iri yani orası için benimki. Şöyle yapsam. Şuradan şurayı altımıza alsak. Birden. Tahmin ediyorum burayı kurtarsam herhalde oradan doğru yürürüm ya. Vallahi kurtardım galiba. Ha? Osman abi sağ yap abi. Sol yap abi. Gel abi. Gel abi. Allah'ın cezası. Ne bu? Arena mı burası? Ne burası ya? Nereye soktun sen? Oh hello. Hello.
Oğlum baya... Aa güzel lan, tatlı aracı var. Bak üstüne top koymuş. Spider he sent his flies after me. Senin peşine yolladı. Uçucuların. Tamam. Uçanlar yalnız. Uçanlara karşı ne kadar etkili olduğuna pek emin değilim. And he makes flies all the time. Here comes. Nerede lan? Here comes. Görmüyorum ben. Nerede? La pezevenk sen de uçuyorsun. La ben uçmuyorum oğlum. <laughs> Ağzına yüzüne. Ya neyse kilitleniyorlar gibi ya. Hemen bir tanesini indirdik. Ne bir tanesini? Hepsini mi indirdik oğlum ama hemen mi gitti kanatları ya? İyi telif melif sokmuyorlar yalnız bundan ha. Fena da değil müzikleri. Hocam yeni mi geldi? Ne oluyor? İçerideki elemandan mı bahsediyor bu ya? Biz kime gidiyoruz? Ne yapacağız? Confront the Spider King. Bundan bahsediyor abi. Ben giriyorum içeri ya. Bir dakika ilk başta biraz gücümü çoğaltayım mı? Pil dayanır mı? Şu eleman. Oturtursam sağlam oturturum. Başta öyle yazsam ne olur? Oturtursam sağlam oturturum. Spider King'le kapışmacalar gibi yapıyorlar ya da. Kapışmacalar. Neden olmasın? Ya şu solar asıl ya. Solardan daha ötesi var. Şey falan var. O Gazer'in üzerine falan geldiğinde falan var da. Hoş. Bir önceki bölümün daha yorumlarını okumadım. Niye diye soracak olursan daha bir önceki bölüm yeni paylaşacağım. Sabah oldu şu anda. Ben o arada uyuyor olacağım. Haliyle şimdi geceden dedim çekeyim bunu. Öyle bir durum var yani. Ha gayret. Son pili de ver. İçim rahatlasın. Bunun büyük pili de geldi bana ya. Nerede o namussuz? Şu. Şuna baksanız abi. Onu aşağıya koymak var. Veyahut da bir yere sokmak vardı işte. Bunların altına... Ya bunları bir kat yukarı çıkartıp onların altına sokabilirim aslında bunu. Pil değil mi bu ya? Bu yanlış olmasın. Mega battery aynen. Baksana abi. Tony Stark'ın böğrüne yapıştırılan şeye benziyor. Baya baya. O da rahmetli oldu lan. Yazık günah. Yazık lan. Merhaba canım. Selamun aleyküm. Direkt yapıştırıyor muyuz lan? Aa yok. Charging station. Spider King bu işte. Aa charging station. Taşak geçiyorum. Bize de mi charge? Ne diyorsun? Seriously though. What are you doing? Alright. You must be here about all those techs I have been attacking. Yes, well. Fair enough, I suppose. Bam! Ne yaptı Spider King? Oğlum senin shield'in nedir abi? Bir sıkıntı var. Çok zorlu bir kapışmaydı. Spider King'de kapışmacalar.
Biraz fazla güçlü abi şeyler. O adamların silahları biraz abartı güçlü. Hop çıs. Tık tıs. Böyle döne döne alırım ben bunları. Find the trade station. New mission. Mission complete. Görevler bitti. Devamı vardır. Ama görevler bitti başlık ne gider ha. Experience verdiğinde bunlar açılıyor abi. Şu an ona dikkat ediyorum da. O arada tabii combat'ta anlamadım ben olayı. Bunca saattir combat'ta anlamadım. Hiç bakmadım. Yani ben kendim dokunuyorum zannediyorum. Şuna özellikle dikkat ettim. Söyleyen varsa kusura bakmayın. Hangisine experience geliyorsa oradan böyle pırt diye çıkıyor. Tabii siz göremiyorsunuz şu an maalesef kameradan. Sorry. Ve Allah koru ya Rabbi. Ver bari ver. Ne istiyorsun? Mine Desert Olie Jelly. Allah koru ya Rabbi. Desert. Çölden ağaç toplama gibi bir şey herhalde. Neyse onları ben yardırırım zaten. 50 tane. Onun kovalanmaz o. Şunlar ikisi de aynı sayılır. Biri 2.5'ta, biri 2.5'ta olan daha kolay gibi gözüküyor. Ki orası da çöl. Tahmin ediyorum oradaki ağaçları falan bayağı bir çölde takılacağım büyük ihtimalle. Mümkün mertebe bu kadar işte, bak geliyorsun. Şöyle arkadaşlar fıtır fıtır gidiyorlar. Açmadığım zaman hala şey var değil mi ya? Bir dahakine levellerini %90 ben artık fullerim. İki yarıda. İki yarıda. Lafı kes. İki tanesi yarıda sayılır. Ama niyeyse ona görev alamadım. Ha, tekrar tekrar açsam belki alırdım ha. Unuttum o muhabbeti. Tekrar tekrar açtığın zaman bazen gelebiliyor. Piçler bayağı akıllı ha. Bak bak bak. Tipe bakın. Görüyor musun? Bak ben ne tarafa dönüyorsam o tarafa kaçıyor. Bak, önünü keseceğim şimdi, arkaya gidecek. Silah yok bu arada. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Sen bana mı saldıracaksın? Ha, sen bana mı saldıracaksın? Sır. Ne yapıyorsun? Allah Allah. Ya senin terminal gibi yine geldik bir yere. 100.000 mi? Taşak mı geçiyorsun ya? Of, istemiyorum ya. <laughs> İstemiyorum. İstemiyorum arkadaş. Zorla mı? Niye bunlar bana illa böyle bir şeyler geçiriyorlar sürekli? Valla ben bu firmayı sevmedim yani. Hiç hoşuma gitmedi bu firma benim. Ne abi? Olayın ne senin? Allah'ını seversen. Move up. Öbüründen ne farkı var bunun? Mal mal dolanıyor işte. Anlamadım bile olayı. Oğlum önüm neresi benim? Şurası mı? Burası ön galiba. <laughs> Anlamadım. Harbi diyorum anlamadım. Hop. Kontrolü çok zor ya. Dengeyi dağıttın mı gidiyorsun.
İşim gücüm... Ah. Buyur. Allah'ın cezası. Ön neresi ön? Hocam. Önünü işaretleyeydin ya. Saniye yok değil mi? Saniye yok. Boş müzik, boş müzik. Yok bir şey, yok bir şey. Saniye yok. Ne lanet bir şey yani. <laughs> Oğlum git işte git. Ne tarafa gidiyorsan. Hoppa. Anladık. Mükemmel, süper, muhteşem bir şeysin abi. Süper teknoloji. Hop. Hop. Holey. Holey. 100 bin lira girdi. Süper. Holey. Ne kadar güzel. Holey. Ben klasik seven adamım abi. Teknoloji falan istemem ben. Vallahi. Şuraya bak. Sarhoş gibi ya. Hocam ne yapıyorsun? Allah'ın delisi. Manyak mısın nesin? Şuraya bak, sarhoş gibi gidiyor. Oraya bir şeyler düştü de ya. İnan o da umurumda değil ya. Gel buraya. Aa bir dakika. Ne olur ne olmaz. Yine de bir şettirelim de şöyle bir. Bubblecraft. Çok güzel. Kaydını almadığın zaman çantanı aldın mı gidiyor. Ama şahitlerim var. 200 yaptım mı yaptım abi. Sorun olursa. Ya ha gayret. Aslan parçası. <laughs> Oğlum darlama beni. Tamamdır. Bunları da kapayım. Bence bugünlük bu kadar paydos yeter. Allah sabah 5 yaptık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kayda başlayalım. Tam bir saat olmuş. Fena durumda değilim. Coverları sevmiyorum ya. 200 bin yaptım ama. Gördünüz kaydım var. Şahitlerim var. Bunları biriktirdiğim parçaları kes abi. Muhtemelen hepsini parçalayacağım. Güzel para eder ama bunlar ya. Öyle düşünüyorum ben. Direkt nakite çevirebiliyorsun ya. Tahmin ediyorum iyi para ediyor bunlar. Ekstra bir şeyler de olabilir de. Benlik değil. Hawkeye bak buraya kadar gayet güzel atladı. Ya şunun da çok, Venture'ı da çok beğendiğimi söyleyemem ama GSO'dan sonra bu güzel gitti. İnşaat, para kasma için falan. Hadi ondan sonra biraz hız dedik. Biraz uçma falan. Hadi gitti. Hawkeye bir geldi zaten full silah. 10 numara 5 yıldız süper silahları var bu herifin. Ki bunu yeni görüyorum. Bu ne? Spider-Man. O ne lan? Ha, Spider'ın şeyi. Artık neyse. Bir şeyler çağırıyor diye tahmin ediyorum. Manble. Powerful champing spider. Use them to chew enemy up. He, ısırıyor. Tamam. Bu top var zaten, akıllara zarar. <laughs> De büyük gemiye falan gider. Böyle bir Hawkeye bomba zavazingosu var. Hepsinden az var ama geri kalanını ben kendi üzerimde kullandım zaten. Şu toplar efsane. Onlar şunlar. Peki sende ne var? Allah'ın cezası. Bunlar mı silah? Bu mu yani? Future Speed Lancer Laser.
Future SP ya bırak ya. Ben klasik adamım abi. Ben klasik adamım. 10 numara 5 yıldız. Benim de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.